Allah razı olsun. Hoş geldin.
Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Allah sabırlar versin, mekanı cennet olsun.
Olsun, sağ ol.
Yenge gel bana verin yenge. Ben de vekili var da verin.
Gene şöyle
Ali Can abiyi çağır.
Hakkari'deyiz. Şehit uzman çavuş Nedim Korkmaz, vatan evladımızın babasının evi Ramazan Korkmaz'ın yanındayız. Kendisi otuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Pençe Kilit Harekatı bölgesinde kahramanca hain P K K terör örgütüyle mücadele esnasında şehit düşmüş. Bu vatan toprağına hepimizin şehidi olarak tescillenmiştir. Kendisi Vakur e, babası Ramazan amca yanımızdadır. Kendisinin dört çocuğu ve annesi de buradadır. Dört çocuğundan ikincisidir. Kendisi o zaman bir e, duygulu ifadede bulunmuştur. Dört çocuğumun diğerlerinde bu vatan için şehit vermeye hazırım şeklinde. Ben kendilerine takdim ediyorum. Sayın vekillerim de yanlarında saygılarımızı arz ediyorum efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim paşam.
Sayın, Sayın Genel Başkanım, saygılarımı sunuyorum.
Başınız sağ olsun, başımız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın inşallah.
Sağ olun. Tüm şehitlerimize Sayın Bakanım.
Allah sizlere ev sabrı nasip etsin.
Tüm şehitlerimize Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim. Amin.
Çok memnun oldum kardeşim sesinizi duyduğuma.
Anneydi, anneyle de konuş.
Hepinize, ailenize Allah ev sabrı nasip etsin inşallah.
Amin.
İnşallah cennette buluştursun kardeşim.
Amin Sayın Bakanım. Amin. Amin Sayın Bakanım.
Sayın Genel Başkanım.
Allah cennette buluştursun.
Sayın Genel Başkanım, bir de şehidimizin annesini takdim ediyorum.
Efendim.
Sağ olun efendim.
Tabii, tabii.
Saygılarımla hanımefendi. Nasılsın?
Sevgili kardeşim, ben iyiyim. Ana ana olmak çok zor iş. Allah sabır nasip etsin.
Valla çok zordu. Çok zordu.
Allah cennette buluştursun
Sağ ol.
Allah tüm
güzel kardeşim.
Teşekkür ederim.
şehitlerimizi cennete mahkum
Allah razı olsun.
Allah
etsin.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin.
başka evlat acısı göstermesin.
Teşekkür ederim.
Allah başka evlat acısı göstermesin
Hepimizin ailesi hayırlı.
Sağ ol.
kardeşim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Örgütten çok çekildi. Ben şunu söylüyorum. Yani bu insanlar yıllardan beri hep Kürtleri sömürdüler. Bak P K K'dan bahsediyorum tabii ki.
P K K'dan bahsediyorsun değil mi?
Bak Hakkari'de, Hakkari'de yedi yüze yakın şehitlerimiz var. İlçeler dahil, köyler dahil olmak üzere ise yedi yüz,
Yani Hakkari'li yedi yüz şehidimiz var.
yedi yüz şehidimiz var.
Evet. Evet.
Hakkari sadece Kürt olan insanlar. Bunlar hepsi Kürt. Bunlar hepsi örgüt, örgüt tarafından şehit edilmiş. Onun için bak Türkiye'de Cumhuriyeti'nde biz verebileceğimiz tek bir karış toprak yok.
Oğlum en başta her ben de çok iyiydim ama bu bana karşı sen
Biz bu toprak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Çünkü yıllardan beri örgüt bize çok çektirdi. Yani siz geldiniz Hakkari coğrafi olarak bak gerçekten yani şunu, şunu söylüyorum.
Tekirdağ Milletvekilimiz Meral Akşener Genel Başkan Yardımcısı.
İsveç diyorlar ya, bu Hakkari dağlarda ne İsveç'te ne Norveç'te böyle bir coğrafya yoktur. Eğer yıllardan beri eğer terör olmamış olsaydı inanın Hakkari cazibe bir il, il olarak il olarak Türkiye'ye
Selcan Hanım, televizyonlarda görürsünüz.
Sayın Paşam, ben taziyede Genel Başkanımızla Ramazan Hoca ile o gün görüşülmüştüm.
seksen bir ilinden en en cazibe il olarak bütün turistleri Hakkari'ye çekmiş olacaktı. Ama terör bırakamadılar Sayın Vekilim. Terör yaylalarımızı hepsini e, işgal ettiler.
Buralarda oturuyor. Benim yanımdaydım.
Çocuklarımızı dağa kaldırmak için yıllardan beri
İyi oldu.
Siz esas Hakkari'li misiniz?
sömürdüler. Bu il gerçekten örgütten çok
Geçitli.
Geçit.
çektirdi.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, biz sebebi ziyaretimiz, ben İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Meral, Meral Akşener Genel Başkanımızın yardımcısı Emekli Tuğgeneral Ali Demir.
Hoş geldiniz.
Ee, Genel Başkan Yardımcımız Tekirdağ Milletvekilimiz Selcan Taşçı Hamşioğlu, Sayın Değerli Milletvekilimiz Balıkesir Milletvekilimiz Turhan Çömez Bey, zaten televizyonlardan tanırsınız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Biz sizleri başsağlığı ziyareti maksadıyla bulunuyoruz. Devletimiz, milletimiz adına e, Narlı Yaylası'nda e, iki yakın akrabanızı kayıt şey yaptınız, e, şehit verdiniz. Sonra da köy baskınında yine bir kardeşimiz maalesef ki hain P K K terör örgütü tarafından şehit edildiler.
Evet.
Ben sizin sadece şu Han Yaylası'nda
Evet.
Ee, ondan sonra Vakıf Kurallar'da ihtisas yaptım. Ee, on iki senede Londra'da bir üniversitede kanser cerrahisi ve travma cerrahisi yaptım. Güney Afrika'da çalıştım bir süre. Ee, askeri cerrahi alanında. Dolayısıyla bu işler benim biraz alanımdır. Onun için bir ziyaret edelim dedim. Yani eğer çok memnun oldum. Siz pediatristsiniz. Çok güzel. İhtisas nereden? Zonguldak Bülent Ecevit. Çok güzel. Doktor açığınız olursa haber verin, geleyim yardıma. Bir iki ay, ayda iki nöbet koyabilirsiniz bana.
Evet, İYİ Parti Hakkari İl Başkanı olarak e, genel merkezimizden bugün ilimizi ziyarete gelmiş e, Sayın e, Genel Başkan Yardımcımız, Tekirdağ Milletvekilimiz Selcan Taşçı Hamşioğlu'na, e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın e, Ali, Ali Başkanımıza, Paşamıza, Balıkesir Milletvekilimiz Sayın e, Turhan Çömez Vekilimize, e, Hakkari'li vatandaşlarımız ve bütün Hakkariler adına ve e, İYİ Parti Hakkari İl Teşkilatı adına e, memleketimize hoş geldiniz diyorum.
Evet.
Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Buradaki insanlar dünden beri birçok insanla konuştuk, sohbet ettik. Bu bölgenin kendilerini ne devlet tarafından, ne siyasi irade tarafından, ne siyasi partiler tarafından, devlet tarafından demeyeyim, geri alıyorum, devleti temsil ettiğini iddia edenler tarafından kendilerinin sorun olarak tanımlanmasına ihtiyacı yok. Hatta ihtiyaç duydukları en son şey sorun olarak tanımlanmak. Dolayısıyla buradaki insanların dünden beri gözlemliyoruz. Yani hiç konuşulmayan, Hakkari'nin üç tane milletvekili var mecliste, kağıt üzerinde. Şimdi buradaki insan görüyorsunuz işte arkamız, her tarafımız dağ taş. Bu dağ taş aslında çok kıymetli. Yani bir yandan çok büyük bir handikap gibi duruyor ama işte kurşun var dedik, çinko var dedik ve e, içler acısı bir şekilde yani buradaki kaynaklara yatırım yapılamamasından kaynaklanan sebeplerle işte buradan yurt dışına, yurt dışından tekrar on misli parayla Türkiye'ye bizim kendi kaynağımız işlenmiş olarak geri dönüyor. Halbuki burası kendini kalkındırabilecek potansiyele sahip. Ama buranın biz işsizliğini konuşamıyoruz. Buranın kaynaklarının kullanılamamasını konuşamıyoruz. Buradaki e, eğitim sorununu konuşamıyoruz. Burada yani en büyük bir kere yani her şeyden önce hepimizin anlaması, hepimizin en çok anlatması gereken şey e, P K K eşittir Kürtler değildir. Kürtler eşittir P K K'da değildir. Kürt vatandaşları bu ülkenin P K K'nın marabası değildir. P K K'nın siyasi e, uzantısı olanların da marabası değildir. Bir kere bu algıyı değiştirmemiz, bu insanları da burada yaşayan vatandaşları da e, bu hükümranlıktan kurtarmamız gerekiyor. Bu en büyük en büyük sorumluluğumuzun bu olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir haksızlık yapılıyor çünkü burada yaşayan insanlara sırf bu algı dolayısıyla. Şimdi burada e, dediğim gibi yani hiç kimsenin dünden beri biz hiç kimseden Kürdistan kelimesi duymadık. Kimsenin Öcalan'ın tecritin kaldırılmasını istiyoruz gibi bir talebini duymadık. Burada insanlar diyorlar ki burada üniversite var, yurt yok. Öğrenciler kayıtlarını donduruyorlar. Eğitim hayatları bitiyor. Ne bileyim işte burada Hakkari'nin bir tek girişi var. Başka giriş ve o girişten çıkıp e, Hakkari'den sonrasını göremeyen yüzlerce çocuk, yüzlerce genç kız yaşıyor bu topraklarda. Şimdi dolayısıyla bütün bunları ifade edebiliyor olmamız gerekiyor ama en önemli mesele bu P K K eşittir Kürtler e, şeyini, e, Kürtler durumunu değiştirmek. Bizim için öyle değil. Biz e, bu milletin milletvekiliyiz. Ben Tekirdağ milletvekili olduğum kadar Hakkari'nin de Diyarbakır'ın da Şırnak'ın da milletvekiliyim ve bölgede yaşayanlar müşteri olsunlar. E, burada bir şeyle, farklı bir korku şeyiyle, korku iklimiyle sandıktan çıkmayı becerebilenler onları temsil etmiyor olabilir ama biz bütün samimiyetimizle, Turan Vekilim de aynı şekilde bütün samimiyetimizle bugün itibariyle mecliste buradan gelen her türlü talebi dillendireceğimize de e, söz veriyoruz.
Arkamızda bu coğrafyanın en bereketli güzelliklerinin alabildiğince sergilendiği bir yerden sizlere seslenmek bizim için büyük bir mutluluk. Genel Başkanımız Sayın Akşener'in direktifleriyle buraya geldik. Bir heyet olarak geldik. Geliş sebebimiz aslında geçtiğimiz günlerde sınır ötesi operasyonda yaşanan e, gelişmelerle ilgiliydi. Kahraman Mehmetçiğimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri muhteşem bir direnişle, muhteşem bir e, kahramanlık örneğiyle sınırlarımızın ötesinde sınırlarımızı koruyor, bizleri koruyor, Türkiye'yi koruyor. Bu esnada maalesef kalleşçe pusu kuran, saldıran teröristlerin saldırılarına maruz kalan askerlerimizden on ikisini şehit verdik. Ama e, diğer askerlerimiz Tarihi bir şekilde, destansı bir şekilde büyük bir kahramanlık örneği göstererek teröristleri püskürtmüşler ve yok etmişler. Şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Burada yaşayan Hakkari halkı, burada yaşayan Kürtler, burada yaşayan Türkler, burada yaşayan aziz millet, Türkiye Cumhuriyeti'nin en saygın, en onurlu parçası. Bunu burada hissetmek, burada görmek, bu insanların bu samimi duygusunu burada bizzat müşahede etmek bizim için büyük bir mutluluk. Burada istenen şu, bize sahip çıkın diyorlar. Bizi terörle baş başa bırakmayın. Bu toprakların sorunları var, bu coğrafyanın sorunları var. Bizimle beraber olun diyorlar. Biz kendilerine üç tane milletvekili gönderdiniz bir partiden Ankara'ya. Nerede bunlar diye sorduğumuzda yoklar diyorlar. Ortada yoklar. Çünkü söz konusu milletvekilleri bu toprakların hakkını korumak, bu toprakların sorunlarını Ankara'ya taşımak, bu insanların, bu milletin, burada yaşayan Kürtlerin hakiki problemlerini Ankara'da gündem etmek yerine emperyal güçlerin bir maşası haline gelmişler. Terör unsurların bir uzantısı haline gelmişler. Ankara'da onların borazanlığını yapıyorlar. Burada evleri dahi yok. Burada yaşamıyor bunlar. Ama baskıyla ve zorla almışlar bu oyları, gidip Ankara'da teröristlerin sesi haline gelmişler. Ey Hakkari halkı, buradan açıkça mesaj veriyoruz. İYİ Parti olarak mesaj veriyoruz. Artık sizin milletvekilleriniz var. Bu toprakların problemi neyse, bu coğrafyanın sorunu neyse tek tek ilgileneceğiz. Balıkesir'in sorunuyla nasıl ilgileniyorsak, Tekirdağ'ın problemiyle nasıl ilgileniyorsak, diğer illerin dertleriyle nasıl ilgileniyorsak, aynen buranın da dertleriyle o şekilde ilgileneceğiz.
Ha, söylemiştiniz ya şey yapmadan.
Ben şimdi onu aradım, bankadaymış ama gideceğim.
Ha.
Ya arkadaş, yani o sosyete tamam.
Sosyete gidelim, biz de sosyete var.
Sen prestij mi götürüyorsun oraya?
Oraya gel.
Biz de sosyete var.
Tamam, tamam.
Adana'nın değil mi onlar ya?
Görüşeceğiz inşallah. Ercan ne yaptın? Hallettin mi? Tamam.